Değerli arkadaşlar, hepinize selam ve saygı sunuyorum. Tabii Türkiye'mizde ekonomik sıkıntı bayağı fazla. İnsanlar vergiden, algıdan, hayat pahalılığından bayağı şikayetçi. Bu tabii ki moralsizlik de var şu anda ama ben şunu söylüyorum, moralinizi bozmayın. Esnaflarımıza, iş adamlarına hep şunu öneriyorum. Gözünüzü kaldırın, reklamla tanışın. Bak Denizli'mizde ne kadar değerli medya kuruluşları var. Ben özellikle radyoyu tavsiye ediyorum. Neden radyo? Bir kere radyolar çok teknolojik kurumlar. Karasal yayın yapıyorsun, internet yapıyorsun, uyduda var, hepsi var. Bugün bütün ev hanımları radyo dinliyor. Yani yemek yapıyor, radyo dinliyor. Bulaşık yıkıyor, radyo dinliyor. Evde açıyor. Radyo moral. Artık radyolarda biliyorsun saat başı haber veriliyor. Radyo Yayıncılar Derneği sürekli her gün bir kuşak 5 dakika. Her gün haberleri veriyor. Yani öyle uzun uzun haber bülteni dinlemenin de gerek yok. Radyo bu ihtiyacını gideriyor. Ve günde iki kuşak iki kez tekrarlanan ve günde tam 16 kuşak biz haberi Doğuş Radyo olarak veriyoruz. Yine şöyle bakıyoruz. Birinci sanayi, ikinci sanayi, üçüncü sanayi, organize sanayi, o dev fabrikalar, İzmir altında bu fabrikalar hep Radyo Doğuş dinliyor. Radyo dinliyor. Hem radyoyu hem de radyoları tercih ediyor. Çünkü neden? Çalışan insanlara engel değil radyo. Hem tatlı müzik dinliyor, hem haberini dinliyor, hem de çalışıyor. Yani iş hacmini etkilemiyor. Organda öyle şu anda. Gece vardiya çalışanlar şu anda. Ben iddia ediyorum. Hepsi radyo dinleyerek bu işlerini devam ediyor. Radyo etkin mecra. Yine arabaya biniyorsun. Arabaya biniyorsun. Ne yapıyor? Arabada müzik açıyorsun, radyo dinliyorsun. Yani arabalarda hakikaten azımsanmayacak bir araç var denizde ya. Otobüslerde ben Ankara'ya giderken adam açtı radyoyu, Doğuş'u açtırdım. Ne güzel bütün yolları dinleye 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 gittik. Ne kadar güzel ya. Öyleyse radyo etkin mecra. Yani bugün ulusal radyolarla yerel radyolar arasında hiçbir teknolojik fark kalmadı. Hepsi kullandıkları vericiler çok Avrupa verici kullanıyor artık. Hepsi Avrupa mikser kullanıyor. Hepsi Avrupa Link kullanıyor. Yani son model hepsi bilgisayardan yayın yapıyor. Hepsi radyomatik kullanıyor. Yani otomatik yayınlar, otomasyon yayınlar var. Yani çok kaliteli ses kaydı. Stereo, dijital. Böylesine bir güç var. Öyleyse bu gücü kullanın.
Yani firmanızın tanıtımını yapın radyolarda. Haberler yaptırtın, kampanyalarını açın, yeniliklerinizi paylaşın halkla. Reklam verin. Reklam piyasayı hareketlendirecektir. Yani tamam, hayat sıkıntıda, ekonomik şartlar kötü, doğalgaz zam ama bekleme halimiz yok ki. Hayat devam ediyor. Öyleyse oturacağımıza iş hacmimizi yükseltelim, reklama gidelim, radyolarla firmaları hareketlendirelim. Mutlaka şunu öneriyorum arkadaşlar. Herkes radyoyla tanışmalı. Etkin mecra. Geçenlerde yani eski ilgi başkanı bir kardeşimiz depremle ilgili endişelerini paylaşıyor. Bir baktım 114.025 kişi radyo dinlemiş. Az mı ya 114 bin kişi? 100 bin kişi, 120 bin kişi. Bir de şu sosyal medyada aldanmayın. 3 kişi beğenmiş, 2 kişi yorum yapmış. Zaten 5 tane yorum lehinize, 2 tane moralinizi bozuyor. Bir tanesi aleyhinize. Moralini bozuyorsun zaten. O onu siliyor zaten. Öyleyse şu sosyal medya şeyinden kurtulun ya. 5 tane beğeni var. 10. Kendinizi aldatıyorsunuz. Etkin mecra radyodur. Ciddi medya kuruluşlara tanışın. Yani buralarda çok kaliteli insanlar görev yapıyor. Bizler denizin çocuklarıyız. Denizde biz görev yapıyoruz. Öyleyse etkin mecra radyo diyoruz. Bu arada Radyo Doğuş tabii köklü bir kurumdur. Denizin en eski, en köklü kurumlarından bir tanesi Radyo Doğuş'tur diyorum. Reklam vermek isteyen firmalara bekliyoruz. Bizim kapımız açık. Her türlü ödeme şartı veriyoruz. Kolaylık gösteriyoruz. Sizlere bir telefon kadar yakınız diyorum. Hepinize selam, saygı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Radyolardan vazgeçmeyin diyorum. Saygı sunuyorum.